Gelince hemen diyorlar Seren Hanım şu yüzden sizinle beraberim, doğal. Tamam. Merak etmeyin, doğal.
Yani bu ne demek? Müdahale yapıyorsun ama çaktırmıyor musun? Belli mi olmuyor?
Yatırımları çok yapıyorum.
O ne demek?
Aynen senin söylediğin gibi. Mezoterapiler, cilt gençleştirme destekleri, damar yolu destekleri, hayat yönetimi, beslenme, egzersiz, yani ne kadar
Ha. Bak mesela ben sana ne için... Bak şimdi hemen başlıyorum. Şimdi ben hep yan yatıyorum. Dolayısıyla bu bölgede çizgiler olmaya başladı.
çizgiler olabiliyor. Evet.
Şimdi yaz da geliyor, güneş görmeden bunu düzlemek lazım.
Evet.
Ne yapıyorsun mesela?
En çok mezoterapi yapıyorum.
Dekolte mi diyorsunuz bu bölgeye?
Dekolte diyoruz.
Mezoterapi dekolte bölgesini düzeltiyor.
Dekoltaj. Evet. Evet.
Mezoterapi ne?
Mezoterapi cildin içine ve cildin altındaki bağ dokusuna gençliğimizi oluşturan etken maddeleri tekrar koymak. Nem veren hyaluronik asiti, tedaviye tamir eden, özellikle kolajen sentezini arttıran peptitleri, amino asitleri, çinko, selenyum gibi gençleştirici elementleri geri koyuyoruz. Hücrelere yeniden, ya seve seve ne zaman istersen, ihtiyaç yok diye bir şey yok.
Sana geleyim bu hafta ben bunun için. Tamam.
İhtiyaç duyduğun anda vardır. Çünkü yatırım aynen spor egzersiz gibi hayatının bütününe yayıldığı zaman dışarıdan belli olan değil de yaşını iyi yönettiğin bir hale döndüğünde bence çok estetik ve güzel oluyor.
Değil mi?
Yani sen olduğun gibi kalmaya devam ediyorsun ama biraz kontrol altına alıyorsun yaş almayı. O da galiba şurada önemli. Anlamıyordum. Kendim de 50 yaşına gelmeden önce anlamıyordum. Şimdi anlıyorum. Aynen Julia Roberts gibi belki de. Belli bir yaşa geldiğin zaman ister istemez ruh yaşlanmadığı için, ki inşallah hiç yaşlanmayız, aktif olmaya, sosyal olmaya, hayatın içinde kalmaya ve iyi hissetmeye devam etmek istiyoruz.
Evet ya.
O zaman aynaya baktığında gördüğün yüz ve beden eğer senin hissettiğinle uyuşmazsa iyi bir sonuç olmuyor. Yani yaşına göre iyi görünmek ve yaşını taşımak önemli. İlerideyse görüntün fiziksel olarak o da insanı mutsuz edebiliyor.
Tabii.
Yani ruh beden dengesi burada bozulmuş oluyor. Mutlaka kendini değiştirmekten bahsetmiyorum. Yaşının ötesinde görünen yüzler var. Onlar da bana gelince diyorlar ki hocam çok mutsuzum. Çünkü ben hani daha 40'tayım ya da 50, ne kadar genç. 50 ne, 55 ne bir kadın ya da erkek için.
Tabii.
Ama yaşının ilerisinde bir cildi varsa o da onu mutsuz ediyor. O zaman anlıyorum.
Ama zaten estetik biraz da bunun için değil mi yani?
Olmalı.
Yani çıkış yolumuz bu değil miydi?
Biraz bunun için yani <laughs> bilmem değil galiba.
Buradan başlamamış mıydı konu?
Buradan başlamamıştık onu.
Evet.
Estetik aslında istenmeyen bazı şeylerin değiştirilmesi de olabilir. O apayrı bir konu. Ama ben kendi alanımı konuşayım, başka alanları konuşmayayım, yaş yönetimini konuşayım. Burada hakikaten gençlerin filtrelerle hasarlandığı bir durum var. Bu bir hastalığa dönüştü.
Evet, maalesef.
Psikiyatride bir adı var. Beden algı bozukluğu, kendini güzel insanlar güzel görmemeye başladılar.
Evet.
Bunu da hakikaten bu sosyal medya başardı.
Ne yapılabilir?
Sosyal medya mı başardı, biz mi buna izin verdik? Bunu da konuşmak lazım. Yani şuna izin veriyoruz bence.
Nasıl izin verdik?
Tabii bizim yaşımız geçti artık. Bunları büyük büyük söylemek bize çok kolay elbette ama gördüğümüz resmin gerçekliğine bir bakmak önce. Hani bunu mesleki olarak yapanla senin sosyal statüne ve durumuna bir bakmak. Bir de kendin mi olacaksın, o mu olmak istiyorsun meselesi. Ben burada yine insanın kendine ait seçimler ve sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Yani sen sosyal medyada kimi takip edersen, artık öyle oldu. Hani ben bunu sıklıkla söylüyorum. Beni dinleyen, izleyen seyircilerim de bilirler. Yani eskiden hani ne okuyorsan öyle birisin, ne izliyorsan, müzik olarak ne dinliyorsan senin kimliğindi.
Çok doğru ama.
Ben artık diyorum ki sosyal medyada kimi takip ediyorsun artık bu da senin kimliğinin bir parçası.
Doğru. Çok doğru.
Çünkü okuduğun şeye yetişmek, erişmek ve benzemek istersin.
Doğru.
Bu da şahsi bir seçimin sonucu oluyor.
Doğru, doğru.
Ben hiçbir zaman olamayacağım, ulaşamayacağım, beni ileri götüreceğini düşünmediğim kişiyi takip etmiyorum. Beni geri götürecek, özlüğümle beni ters düşürecek, benliğimden bir yan yatıracak, beni bir imrenme duygusuyla var olanlara şükretmekten uzaklaştıracak biri varsa o bir tuzak benim için ve ben onu takip etmiyorum.
Doğru. Doğru, doğru. Haklısın.
Bu bir koruma kendimi.
Haklısın. İşte biz tabii ki.
Çünkü hepimizin kişisel zayıflıkları var. Ben de yenik düşebilirim.
Çok doğru.
Birini yoğun bir şekilde takip edersem bende niye yok?
Çok, çok doğru.
Ben niye böyle görünmüyorum? Ben de bu tongaya düşebilirim. Kendimi biliyorum. Tongaya düşebileceğim yerleri biliyorum. Oralarda bahçemin kapısını aralamıyorum bile. O yüzden diyorum sosyal medya mı insanı bu hale getiriyor yoksa biz mi bahçemizin kapılarını sonuna kadar açıyoruz emin değilim.
Doğru. Herhalde altyapı belli bir noktada olmadığı zaman hep aynı yere dönülür ama çok haklısın. Çevremizdeki 5 kişinin ortalamasıyız. Sosyal medyada takip ettiklerimizin ortalaması oluyoruz mecburen.
Evet.
Kim olduğunun tam olarak farkına varmadan, kendini gerçekleştirmeden ki çok genç yaşlarda bu mümkün olmuyor, etkileniyoruz.
Evet.
Mutlaka açıyoruz bahçeyi ama kapatmayı öğrenmiyoruz daha.
Şimdi duygu da kulağıma, evet yani duygu da kulağıma, şimdi küçükler bunu yapamaz diyor. Küçükler zaten sosyal medyada dolanmayacak yani. Aslında bu da bir aile kültürüdür yani. Belli bir yaşın üzerindeki çocukların sosyal medyayı kullanabiliyor olması lazım. O da 18 yaştan önceyse zaten 18 yaşa kadar anne baba kontrolünde olduğu için orada da ebeveynin sosyal medyasında çocuk neleri takip ediyor diye bir kontrol edip bunları açıklıyor olması lazım. Çünkü biz nasıl öğrendik pedagoglardan, bilim insanlarından? Bebeğiniz küçükken işte 3 yaşından sonra çizgi film izlemeye başladığında onu televizyonun başına koyup gitmeyin. Yanına oturun, izlediği çizgi filmi ona açıklayın. Bak işte doğru yürümediği için düştü. Arkadaşına dalga geçtiği için arkadaşı ağladı. Şimdi annesini özlediği için sinirlendi gibi duygu durumlarını açıklarsan o da öğrene öğrene izlemeyi öğreniyor, yorumlamayı öğreniyor. Bence sosyal medyanın da bir eğitimi olmalı anne baba tarafından.
Mutlaka, mutlaka.
O zaman başka bir şey konuşuyor olacağız.
Yani yapılmaya çalışıyordur mutlaka ama herhalde çok kolay değil.
Kesinlikle.